Merhaba arkadaşlar. Knight Online oyununda sonunda yetmiş level olduk. Bu videomda altmış beş ile yetmiş arası neler yaşadığımızı, neler yaptığımızı göstereceğim. Eslant görevleri, Eslant'taki itemlerle yapılan görevlerle beraber yetmiş level olduk. Bu videoyu umarım beğenirsiniz. Bu videoyu sizler için çekiyorum. yetmiş olduktan sonra günlük quest görevimize giriyoruz. Ee, izlerseniz e, umarım iyisinizdir. Sağlık sıhhatiniz yerindedir. Ee, izleyip beni destek olursanız, abone olursanız, e, görüşlerinizi yazarsanız bunlar benim için önemli. Ee, şimdiden hepinize iyi seyirler diyorum ve videomuza geçelim. Öncesinde de düz aposu yaptık. Ee, Eslant'ta görev yaparken e, parti halinde olmanız gerekiyor. Bu şekilde parti bulduğunuz takdirde görevleri yapabiliyorsunuz veyahut da sağlam e, rebirth dönen asaslar olabilir, okçular olabilir. Onlarla beraber de görevlerinizi yapabilirsiniz. İlk turumuz bitti. İkinci turumuza geçiyoruz. Eslant'ta görevler iki turdu. Daha önce videomda da söylemiştim. Görevinde ikinci turunu yerine getirdik. yüzde altmış dokuz olduk.
Açılan görevlere bakalım. Iron Claw diyor. Raven'e geldik. Benim Raven görevim yok. Ama X kasmak için sonuçta partiyle beraber devam edeceğiz bu tip görevlerde. Bazen ortak görevleri yapabilirsiniz. Bazen işte ortak olmasa da farklı görevleri de yaparsınız. Evet arkadaşlar, Crimson Wing görevine geldik. Ee, burada partiye ayak uydurmaya çalışıyorum. Bu arkadaşların levelleri yüksek. Onlar sırayla görevlerini dönüyor. Biz de görevimiz açılırsa alıyoruz. Açılmamışsa X P C için takılıyoruz. Yoksa hani gördüğünüz gibi yaratığın ismi de bayağı kırmızı gözüküyor. Oo, Falcon iyi vuruyormuş ha. Falcon görevimiz de yok. Böyle boş durmayalım. Bir tane de olsa vuralım. Bu Falcon ayarsız ya, yemin ediyorum. Hani bunu tasarlarken nasıl yaptılarsa, yani kim dokunursa vuruyor ölmeden önce. Geliyorsun, dokunuyorsun, vurmadı. Yani böyle bir değişik bir yaratık mobu bu da. Görevi açılmadı. Görevi açılmış olsa iyi X veriyordu ama levelimiz görevine yetmiyor. Crimson Wing e, görevinin de ilk partını bitirdik. E, arkadaşların daha önce açıkmış, benim yeni açıldığı için ayak uyduramadım ama aldığım kadarı da benim için kafi. Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Doom Knight'ın ilk görevini bitirdik. Level aldık. altmış altı level olduk. İkinci görevine geçiyoruz. Doom Knight'ı yapacağız. Iron Claw'u yapacağız. Onun dışında şimdilik bu görevleri yapacağız arkadaşlarla beraber.
İlkini e, gösteremedim çünkü ben göre iki dakika A F K'ydım. Adamlar ilkini yapmış. <laughs> Böyle de bir güzelliği oldu oyunun. Ee, Esnaf'ta görev yaparken e, grup çalışması yapmanın e, faydası da e, beraber topluca görevleri bir anda bitiriyorsunuz. Bu çok önemli. Biz de burada şimdi e, Doom Knight görevinin ikincisini yapacağız. Beraber bitireceğiz. altmış altı level olduk. Bakalım. İnşallah bu serimizde altmış beş yetmiş level arası X görevlerini göstermeyi düşünüyorum. Yaptıkça göreceğiz. Doom Soldier görevi, Doom Knight görevini bitirdik. Ee, buradan Iron Claw'a geçtik. Iron Claw oyuna sonradan eklenen bir mod. Ee, Gargoyle vardı. Gargoyle'nin bir altı gibi eklenmiş bir mod. Daha önce oyunun ilk zamanlarında yoktu. Hatta yani bu oyunun ilk zamanlarında böyle otuz kırklı falan kesimler yoktu. Yani ben iki yüz elli tane Doom Soldier kestiğimi biliyorum Edana'da kasarken. Yani o şekildeydi görevin olayı. Yani iki yüz elli kesiyordun, iki yüz kesiyordun, yüz elli kesiyordun. Görevlerde o şekilde yapılıyordu. Şimdi e, kırk elli kesip eksi alabiliyorsun. Bu da güzel bir şey olmuş. Aslında bana kalsa daha da daraltıp level kasmayı daha da kolaylaştırmaları lazım bu oyun adına. Çünkü yani yeni nesil M M O R P G'ler olsun, başka oyunlar olsun dikkatimi çekiyor. Yani adamlar çok fazla level kasma olayını e, mümkün olduğunca kolaylık sağlıyorlar. İnsanlar e, biraz kendilerini zorlayıp bir aya herhangi bir destek bile almadan sadece oyun oynayarak kendi player'lıklarıyla diyeyim artık bir ay, bir buçuk ayda oyunun son leveline kadar e, gelebiliyorlar ama bizde maalesef e, daha anca mobların kesim sayısını falan düşürmüşler. İnşallah değişir. Bakarsınız bu videoyu izleyen bir oyun yetkilisi olur. Değiştirebilir yani, bu işler belli olmaz. Ama bence Knight'ta biraz daha level olayını kasmayı kolaylaştırırlarsa yeni nesil oyunlar mı diyeyim artık, yeni çıkan oyunlar diyeyim daha doğrusu, onlara e, rakip olarak ayak uydurabilirler. Hani oyunun şeyi çok güzel, konusu çok güzel, oyundaki e, mantık güzel. Yani e, hani iki farklı ırk, her ırkın farklı haritalarının olması, bu olay e, çok güzel. Çünkü e, ben başka M M O R P G'leri de oynadığımda en çok sıkıntı çektiğim durum şu oluyor. Yani bilmiyorum, belki oynayanlar, sürekli oynayan insanlar alışmış olabilir ama yani e, hu-, herkes aynı ırktan ama şeyiniz farklı. E, nasıl derler? E, jobunuz farklı, okçusunuz, işte ne bileyim farklı bir türsünüz ama aynı yerde kasılıyorsunuz. Ondan sonra birisi P V P modunu açtığı zaman siz normal eziksiniz, kasılırken gelip size paldır küldür dalıp E, sizi orada kesiyor. Hani yok kim oyunlarda kesildiğinizde iteminiz düşüyor. E, yok bilmem ne. Hani bir süreden sonra yani orada hani ezik olan bir adamın ya oyunun başında başladın, başladın gibi bir şey oluyor. Başlamadın işte e, böyle seni adam kesecek duracak. Bir de böyle adam birazcık da oyuna para yatırdıysa, emek verdiyse, kastıysa hani böyle e, Knight'taki gibi savaş alanları vesaire yerler olmuyor oyunlarda. Adam önüne geleni savaş harici olan her yerde dalıyor. Hani işte kalelerde dalınmıyor, ezik yüzük yerlerde dalınmıyor. Onun harici herkes her yerde dalabiliyor. Yani bu da ister istemez adamın canını sıkıyor bu durumda. Yani kasmaya girmişsin, e, adam P V P açtı, herkese dalıyor. Hani hiçbir şey yok, dur durak yok. Yani bu da bana biraz e, yeni M M O R P G oyunlarındaki bu olay bana saçma geliyor. Hani ne bileyim level kasma alanlarının birbirlerinden bağımsız olması. Mesela Knight'taki bu durum, Knight onlara göre daha eski bir M M O R P G yenilere göre. Hani niye bu insanlar yıllardır bu oyunu oynuyor? Ee, acaba ne bu insanları bu şekilde bağlayan olaylardan en büyük olay da bu yani. Çünkü ben level kasıyorum şu anda. Düşünsene adamın biri P V P açmış geliyor çatır çutur hepimizi kesiyor falan. Hani nasıl insanlar level kasacak? İmkanı yok böyle bir durumun. Yani farklı ırk, farklı olayın olması gerçekten işe yarar bir durum. Evet, farklı bir parti geldi. Ee, gelen partiyle beraber yapacağız. Güzel, X kasan birilerini bulmak oyunda güzel. İşte e, Rosetta'da başlamamın şeyi de buydu. Normalde benim Gordion'da hazır e, karakterim vardı. Zaten e, şeyleri izleyenler olursa, videoları izleyenler olursa orada da ne demek istediğimi anlayacaklar. Gordion'da hazır karakterim vardı. Onunla çekebilirdim. Ama e, dedim ki daha yeni bir server olsun. E, çünkü eski serverlarda maalesef kasmaya adam yok. Bu görevi aldık mı ki ya? Hiç bilmiyorum. Almışız Allah'tan. Doom Soldier yani bu görevin en, oyunun en illet moblarından biri ya. Canavar mobu olarak kesmesi bir dert. Öldürmesi bir dert. Bu oyunda biraz daha grafik artı, hani çok abartı grafikler saçma. Hani biraz daha e, mekan grafikleri e, geliştirseler, e, biraz daha da level kasmayı kolaylaştırdıkları anda bence oyun geniş bir kitleye yayılır. Bir de farm olayı var. Hani adamlar farm yapamasın diye uğraşıyorlar gibi böyle. Evet, ilk parti bitti. İlk partiyi hemen veriyoruz. Hemen ikinci partiyi aldık. Bu da gelmişti üzerimize. Bunu da verelim. Güzel. Iron Claw'un ikinci partisini aldık. Hemen devam.
Görevlere devam ediyoruz. Ee, Doom Soldier, e, Death Wizard görevlerimizi yapıyoruz. İkisini birden. Ee, Doom Soldier dediğim gibi çok sıkıntı bir mob. Zaten ilk başta yapalım mı yapmayalım mı bayağı bir kavgası döndü ama yapılacak, X veriyor yani sonuç olarak. Evet, Wizard'ın ikincisini aldık. Ama attı durduk. <laughs> Attığı adama da bak. Evet. Hadi. yüzde doksan üç dedi ya. Doom Soldier alalım. Oyunun en yavşak mobları ya. Uyuz muyuz görev var yani, yapacak bir şey yok. X veriyor adam. Keseceğiz. Agalar, kesmezsek olmaz. Eskiden olsa ne yapacaktınız lan? yüz elli miydi, iki yüz elli miydi? Kes kes bitmiyor. on dört. Hadi son üç. Bir bit artık ya. Var ya bu nalet bir görev ya. Hele bu levellerde. Yemiyor abi. Nasıl bir defans yapmışlar buna. Dark Knight'ı kim çekti lan? Oh. Siz kitapsız ne biçim vurdu lan? Evet arkadaşlar, Doom Soldier'ı da bitirdik. Ve altmış yedi level olduk. Çok güzel. Evet, iki yüz elli beş S T R'yi de tamamladık. iki level sonra neydi? altmış defimizi de açacağız. Evet arkadaşlar, H T B H T C görevimize geçiyoruz. Evet, ikisini de yaptık. yüzde otuz bir olduk. İkincileri alalım. Bu neymiş? H T B iki, H T C iki. Başka? Amanın ya Rabbim, sıkıntı açılmış. Sıkıntı açılmış. Haydi hayırlısı. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at.
yüzde otuz bire geldik. altmış yedi level olduk. Ee, altmış beş yetmiş arası serimize bu şekilde devam edeceğiz. Eslant görevlerimizi e, parti buldukça yapacağız. Onun dışında e, bu seride çok fazla kimsenin e, bilmediği bir X görevini de göstereceğim size. Görevleri tamamlayalım. Daha sonra o görevi de göstereceğim. Evet, H T B ve H T C görevlerimizi de bitirdik. Bunları da teslim edelim. İkinci aşamalarını yüzde kırk altı ve yüzde elli yedi olduk. Arturo Conrandero'yu da <laughs> alıyoruz. İkincisini, ismi de çok garip. yüzde yetmiş üç olduk. Level atlar mıyız bilmiyorum ama hadi hayırlısı. Niye vuruyordu lan? Kendi kendine. Baba niye vuruyorsun? Baba. Vallahi eli de ağır. Ya ne dengesizsin, beş yüz vuruyordun bir anda bin iki yüz bin üç yüz vurmaya başladın ya. Bacağımız karakterin. Evet veriyoruz. Hop yapma be. yüzde doksanla bırakılır mı bu adam? Evet arkadaşlar, günlük quest'imizi de yapacağız. yüzde doksana geldik. altmış yedi level olduk. Günlük quest görevi bilmeyenler için her gün, e, quest yaparaktan Dark Mithril fragment elde ediyoruz. Bu elde ettiğimiz Dark Mithril fragmentleri iki tanesini kırdırınca, e, zırh parçası, üç tanesini kırdırınca da quest bow elde ediyoruz. E, zırh parçası dediğim mithril'ları elde edebilmek için iki tane, yetmiş quest bow'unu elde edebilmek için ise üç tane kırdırmamız gerekiyor. yedi tane olmuş elimizde. Biriktirip topluca kırdıracağız.
Günlük quest'imizi tamamlamış olduk. Bakalım ne kadar verecek. on milyon X verdi ve yüzde dört kasmış olduk. Ve şimdi arkadaşlar size oyunda çok fazla kimsenin bilmediği bir X görevinden bahsedeceğim. Belki bilenler vardır ama bilmeyenler için faydalı olacağını düşünüyorum. Bu X görevimizi yapabilmek için Maradona geçiyoruz. Maradona geçtikten sonra Maradona Grand Merchant Mansion var. Onun yanına geliyoruz. Şöyle Knock and the door will open bir diyor. Bunu beş tane major mana diyor. on iki buçuk milyon X diyor. Yes diyoruz ve bunu nasıl yapacağınızı size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu e, görevde istenilen mana maden kazısıyla elde edilen bir mana. Maden yapmamış arkadaşlar varsa Minor Jaro'ya geldiğinizde tıklayıp Free Mattock Take It dediğinizde size bir e, Mattock verecek. Bunu takıyoruz. Madenin herhangi bir yerine geliyoruz. Ve burada kazmaya başlıyoruz. Bu madenden e, çıkan bir değerli taş var. Üzerimize attıkça onlardan toplayacağız. Evet, bahsettiğim taştan attı hemen bir tane Maestro Ore diye. Maestro Ore'den toplayacağız. Toplayabildiğimiz kadar. Sonra kırdıracağız bunu. Kırdırdıktan sonra e, oradan pot olarak kırdırıp e, görevi teslim edeceğiz. Görev yanlış bilmiyorsam iki aşamadan oluşuyor. Kırdırdıkça e, göreceğiz. Teslim ettikçe e, on iki buçuk milyon eksimizi ve daha sonra yirmi beş milyon olmalı. iki x toplamda otuz yedi buçuk milyon x elde edeceğiz bu görevden. Evet, şu anda madenimizi kazdık. beş tane çıkardık. Şimdi tekrar Miner Jaro'nun yanına gidiyoruz. Ve bir dedik bu şekilde. Tabi Maradona'daki yürüyor.
Ve beş dedik arkadaşlar. beş tane gördüğünüz gibi pot almış olduk. Şimdi vereceğiz. on iki buçuk eksimizi alacağız ve büyük ihtimal levelde atlayacağız. Verdik. Levelde atladık. Ve yirmi tane olan ikinci kısmı geldi. Onu da yapacağız. Evet arkadaşlar. on dokuz tane potu yaptık. Şimdi yirminciyi yapıyoruz. Ve görevimizi tamamladık. Town atıyoruz. Buradan tekrar Dagger of Grand Merchant'a geldik. Ve görevimizi teslim ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu görev bu şekildeydi. Ee, görevi e, bilmeyen arkadaşlar bu şekilde görevden faydalanabilir. Ee, level kasma serimizin içinde de olacak bu görev. Ee, aynı zamanda bu görevi ayrı olarak da paylaşacağım. Fark ettim ki çok fazla bilinen bir görev değil. Ee, buraya kadar izlediyseniz e, beğenip abone olursanız, desteklerseniz sevinirim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, görevlere devam ediyoruz. Raven Harpy görevi yapacağız. Birincisini yaptık, ikincisini aldık. Gidiyoruz. Raven Harpy güzel X veriyor. Bakalım yetmiş yolunda ilerliyoruz. yetmişe varabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, görevin ikinci kısmını da yaptık ve teslim ettik. Ee, bu görevlerden ayrıca düşen itemlerin de görevleri var. Onları da yaptıkça göreceksiniz videoların devamında. Ee, M M O R P G oyunlarının genelindeki mantık görevleri yap, itemlerini diz şeklinde. Knight'ta tabi bu olay iyice çeşitlenmiş, dallanmış durumda. Yıllardır oynandığı için artık hem oyuncular hem oyun oyunculara böyle farklı farklı imkanlar sunuyor. Yani görevlerini yap, belli bir levele gel. İster farmer ol, ister P K. Artık senin ne hoşuna gidiyorsa. Satiros görevimizi de aldık. Ee, görevimize devam ediyoruz. otuz Satiros çift olarak altmış Satiros keseceğiz.
Evet, görevimizin ilkini bitirdik. İkinci ayağını da alıyoruz. Satyros'un yüzde altmış iki olduk. altmış sekiz leveliz. Bir R P R yapalım. İkinci görevi de bitirdik. yüzde yetmiş yedi olduk. Bakalım hangisine gidelim derlerse. Gargoyle görevimizi yapmaya gidiyoruz. Gargoyle de yirmi altı milyon eksi veriyormuş. Hadi bakalım. Babaya M D düştü. Hadi bakalım. Birinciyi verdik. İkinciyi de alıyoruz. Evet arkadaşlar, Gargoyle görevimizin ikincisini de bitirdik. Verelim bakalım level atlar mıyız ki? Hadi. yüzde doksan dokuz nokta otuzda kaldık. Çok güzel. altmış dokuza yüzde bir. Hadi bakalım. Şunu satmayalım da. Bilmiyorum hiç bu serverda piyasaları falan. Neyse, bizim Harpy'nin ikinci kısmı vardı. Onu kendimiz kese koyalım. Şu anda kimsenin gelecek şey yok galiba. Harpy'nin ikincisini de bitirdik ve altmış dokuz. altmış dokuz olduk. yetmişe bir levelimiz kaldı. Defansımızı da açtık arkadaşlar. Bize en lazım olan şey güçlü def. Çok iyi. Evet arkadaşlar, e, Knight Online oyununda yetmiş olma yolunda devam ediyoruz. E, şimdi item isteyen, e, görevler vardı. Bu görevlerin itemlerini topladım. İşte Gargoyle Skin yirmi tane, e, Staff of Disclap yirmi, Armor yirmi tane, Javel Satyros'tan yirmi tane, Wing of Harpy yirmi tane. Bunları topladım. Bakalım bunları vereceğiz. yetmiş olabileceğiz mi olamayacağız mı? Göreceğiz bakalım. Evet, bunları verdik. yüzde altmış dokuza geldik. Evet arkadaşlar, troll yapacak bir grup buldum. Troll görevini yapıyoruz. Troll görevinden sonra A O C, Falcon'u, Crimson Wing'i de yaparlarsa bu arkadaşlarla beraber yapacağım. Evet beyler, yetmişe gidiyoruz. doksan dokuz nokta doksan altı olduk.
Ve yetmiş. Gördüğünüz gibi Jurate Mountain dedi. Evet, yetmiş level olduk beyler. Videomuzun da sonuna geldik. yetmiş level olduk. Ee, diğer videomuzda, videolarımızda diyeyim bu sefer e, chat görevlerini anlatacağım. Tek tek elimden geldikçe. Umarım bu videolarımızı beğenirsiniz, izlersiniz. Ee, takip edip yorum yaparsanız e, sevinirim. E, beğeni ve abonelik e, ilk başlarda çok fazla önemli. Bu yüzden dolayı izleyen arkadaşların abone olup takip etmeleri, beğenmeleri benim için önemli. Destekleyen, izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.